Çocuğum saatlerce bilgisayarın başında vakit geçiriyor. Bu konuda neler yapabilirim?
Bu soru bana çok zor geldi. Doğrusu onu oradan kaldırmak gerçekten zor olabilir. Zira problemli olan aslında bilgisayarın kendisi değil. Bilgisayarla zaman geçirmek tek başına olumsuz değil. Dolayısıyla sorun bilgisayara ait değil. Eğer çocuğumuz bilgisayar karşısında uzunca bir zaman geçiriyorsa bu onun bilgisayara bağımlı olabileceğine ait işaret de bize aslında sunuyor. Fakat bağımlılık bilgisayarın bir özelliği değildir. Çocuğunuzun ve onun belki de karşılanmamış bazı ihtiyaçlarından kaynaklanan bir özelliğidir. Dolayısıyla bizim bu tür durumlarda ilk fark etmemiz gereken şey ebeveyn olarak çocuğun bu bilgisayar oyununu bu kadar uzun süre oynamakla ya da internet karşısında bu kadar uzun süre zaman geçirmekle hayatındaki hangi boşluğu doldurduğunu fark etmekle ilgilidir. İnsanların yaptığı bütün eylemler, bütün tercihleri insanların onların kişiliklerini ortaya koyar ve büyük olasılıkla kendi içlerinde yaşamakta olduğu bazı ihtiyaçları da giderici bir işleve sahiptirler. Bu nedenle eğer bilgisayarın başından kalkmasını istiyorsak çocuklarımızın öncelikle bu bilgisayar etkinlikleri onların içerisindeki hangi boşlukları dolduruyor bunun farkında olmamız lazım. Zira başka bir ihtiyaç, şimdi düşünelim, eğer gerçek hayata ait bir davranış biçimiyle ihtiyacını karşılamıyor da aşırı şekilde bilgisayarın önünde zaman kaybediyorsa bu durumda bu ihtiyacı belki başka ihtiyacının yerine koyarak giderdiğini söylememiz de mümkündür. Bir başka nokta, bireyin ihtiyacı üzerinden konuşmuşken anne babaları da birazcık hani iğneyi başkasına, iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır örneğiyle anne babaların kendi hayatlarının da bir gözden geçirmeleri gerekecektir. Eğer anne baba elinde saatlerce telefon oynuyor veya uzun süre bilgisayarın karşısında kendisi vakit geçiriyorken çocuğuna bilgisayardan vazgeçmesini söylemiş olmanın hiçbir anlamı yoktur. Sigara içen bir ebeveynin çocuklarına sigara içme şeklinde bir öneride bulunmasına benzer bu. Gerçekçi olalım, bunların hiçbir anlamı yoktur. En güzeldir insanların kendi davranışlarıyla ortaya koyduğu dil. Dolayısıyla bizim eğer bilgisayar başında uzun süre geçirmelerini istemiyorsak onlara sunabileceğimiz en güzel öneri onların karşısında, onların görebileceği koşullarda saatlerce bilgisayarın karşısında oturmamamızdır. Ama buna rağmen eğer bir bilgisayar bağımlılığı ortaya çıkmaya başlamışsa, semptomlarını görmeye başlamışsa ki bunun en tipik örneği, en tipik semptomu gündelik hayatını idame ettirme konusunda bilgisayar kaynaklı şekilde bir aksamanın meydana gelmesi artı yoksunluk diyebileceğimiz tablonun ortaya çıkmasıdır. Eğer böyle bir durum söz konusu oluyorsa çocuğun hayatını yakından incelemenin dışında yapacağımız başka şeyler de var.
Bunların içerisinde özellikle kural koymak gelecektir. Yani ev içerisinde bilgisayarın kullanımına, internetin kullanımına ait bazı kuralların konulmasında fayda var. Ancak bu kuralları koymak söylemi kuralların anne baba tarafından oluşturulması anlamında değildi aslında. Eğer mümkünse çocuklarınızla birlikte bilgisayar kullanımına ait, söz gelimi bilgisayar kullanımının mekan koşullarını düzenleyen, söz gelimi zaman koşullarını düzenleyen hususlarda kuralları onunla beraber ortak koyabilirsiniz. Ancak burada önemli bir ayrıntı, kural koymuşsanız hepinizin buna uyması gerektiğidir. Eğer kuralları koyduktan sonra bunları çiğniyorsanız, yani mesela günün belirli bir saatinde bilgisayar kullanımına ait bir yasak getirmişseniz, buna rağmen siz o yasak zamanda bilgisayarı kullanıyorsanız, kullandığınız bu kural uygulamalarının pratikte hiçbir anlamı olmayacaktır. Dolayısıyla eğer kural koymuşsanız önce siz olmak üzere o kurallara mutlaka uyun. Kurallara uyulmadığı zaman da eğer bir müeyyide uygulamayı planlıyorsanız bu müeyyidelerle ilgili de kurallarınız olsun. Öte yandan uygulanması mümkün olmayan kurallar da koymayın. Yani eğer uygulayamayacağınız bir plandan bahsediyorsanız zaten bunun biri için bir caydırıcılığı olmayacaktır. Unutmayın ki bu tür müeyyidelerin olması istenmeyen davranış ortaya çıktıktan sonra bu cezai uygulamaları gerçekleştirerek bireyin kendini kontrol etmesi değildir. Cezai müeyyideleri fark ederek bireyin bundan kaçınmak adına bir davranışta bulunmasını planlamaktayız. Dolayısıyla bu uygulanan müeyyideler eğer ceza uygulanacaksa da buna uygun şekilde gerçekleştirilmelidir. Ancak uzun yıllar eğitimle ilgili okumuş, uzun yıllar eğitimle ilgili kafa yormuş birisi olarak şunu söyleyeyim. Ceza, yasak gibi uygulamalardan şimdiye kadar bir hayır geldiğini görmedim. Dolayısıyla çocuğu engelleyici bir tutum içinde olmanın da pratikte hiçbir faydası olmuyor. Onun yerine özendirici bir ebeveyn her zaman daha fazla fayda sağlıyor. Özendiricilikten kastımız nedir? Burada bir altın kural oluşturayım isterseniz. Eğer istenmeyen davranış bilgisayarın uzun süre kullanılmasıysa, bilgisayarın uzun süre kullanıldığı durumların görmezden gelinmesi, başka meşguliyetlerle zaman geçirdiği zaman bu faaliyetlerin de ödüllendirilmesi şeklindeki bir uygulama son derece makul ve kulağa hoş geliyor. Öte yandan eğer bu önemli bir nokta, eğer bir davranışın ortadan kalkmasını istiyorsak en uygun yollardan bir tanesi o davranışın yerine başka bir davranışı yerleştirebilmektir. Bu durumda biz çocuğun zaten uzun süre geçirdiğinden, zaman geçirdiğinden yakındığımız bilgisayar uygulamalarından vazgeçmesi konusunda telkinde bulunmaya çalışırken, yani bu davranışın kaldırılmasını, ortadan yok edilmesini istiyorken onun yerine herhangi bir davranışı koyamıyorsak o boşluğun nasıl giderileceği bir başka sorun doğuracaktır. Dolayısıyla anne babaların bilgisayar kullanımı veya uzun süre internet kullanımının yerini alacak şekilde sanatsal faaliyetler, bu resim, müzik olabilir, bir müzik enstrümanı çalmak olabilir, güzel sanatların diğer alanlarına ait mesela resim, fotoğrafçılık olabilir veya doğa sporları olabilir, söz gelimi kampçılık, trekking, yürüyüş, balık gibi hususlar olabilir. Bu tür etkinliklerle çocuklarımızın hayatını daha eğlenceli hale getirmemiz mümkündür.
Öte yandan eğer bununla ilgili, yani uzun süre bilgisayarı kullanmasıyla ilgili daha ağır düzeyde bir bağımlılıktan bahsetmemiz söz konusu olacaksa o zaman bu alanla ilgili uzmanlardan destek almaktan çekinmeyiniz.